Eminim bu adamı daha önce ağlarken görmediniz.
Like I had fucking, um, yeah, it's crazy shit, dude. Mm. Yeah, crazy shit, man. So, oh man.
Birçok başarılı dövüşçüde olduğu gibi Strickland'in de hikayesi aile sorunlarıyla başladı.
Abusive alcoholic, drank, you know, got on pills later on. Everything about him I hated.
I used to sleep in my mom's bed a lot, right? Because I like I thought my dad was gonna fucking kill my mom.
I always tell her that, like, if you cheat on me, and she probably was cheating on him, if you cheat on me, I'm gonna like cut you up and put you in a bottle of acid and bury you.
Ancak bu hikaye alışık olduklarımızdan biraz daha karanlık.
Fucking dad, dude. He's doing his like forgiveness speech. You know, I was I was really bad to you and your mom, but uh, at least I never molested you.
Oh boy.
<laughs> I was like, fuck yeah, Dad.
What a low bar.
<laughs> Like, fuck, I mean, hey, hey, you never fucked me.
<laughs> Cheers.
It could be worse.
Give me one of those oxys.
Sean o yıllarda kendisine bir baba figürü arıyordu ve bunu dedesinde bulmuştu. Ancak bu işleri daha kötü bir hale getirecekti.
You know, I had this piece of shit grandfather. He was super racist, big white man.
Strickland dedesinin de etkisiyle ırkçı bir çocuk olarak büyüdü. Tahmin edebileceğiniz gibi okulda defalarca kez sorun yaşadı ve sonunda okuldan atıldı.
So when I was younger, I was like a pseudo white supremacist.
Seventh grade, I, I took a permanent marker and I drew a swastika on my arm.
I mean, I got kicked out of high school for hate crimes. Like, I mean, yeah, yeah.
Did you really?
I didn't graduate high school. I didn't graduate elementary school.
twelve years old, walking around doing the fucking Hail Hitler salute with a fucking swastika on my arm.
Muhtemelen bu noktadan sonra ya bir olaya karışıp cezaevine girecek ya da bir gün öldürülecekti. Ancak on dört yaşında girdiği bir M M A salonu Strickland'in hayatını değiştirmişti.
Some, I mean, there's some guys like, you know, there's some guys like Jon Jones who's just a, he's a fucking athlete, you know? And there's guys like me who were like, if it wasn't fighting, bro, I would be jail. I'd be in jail. Like ninth grade, I started training. And then, dude, like, I realized I wasn't a racist. I was just angry. I mean, I, I'll never forget, dude. I always tell people the first day I trained, I got the shit kicked out of me, covered in blood, bro. Like, first moment in my life I ever felt happiness. First moment in my fucking life.
Sean Strickland hayatının geri kalanında ne yapmak istediğine karar vermişti. Kafasındaki kaos bir şekilde düzene girmeye başladı. Oktagon onun için sadece rakiplerini dövmek değil, kendi içindeki şeytanlarla yüzleşmek için bir arenaya dönüştü. Ve aslında ırkçı değil, sadece sinirli olduğunun farkına vardı.
I could go in the garage every Friday night, Saturday night, and just hit the bag all night long. And when my brothers party. So like I would just be in the garage with all these fucking parties and debaucheries and in the garage fucking smacking the bag, bop, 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 bop.
Mm.
And then like I was, I didn't fit in. So like it was, it was really just a way for, oh, Sean's not weird. He's a fighter.
And that gave you your identity.
It gave me my identity.
Sean henüz on yedi yaşında M M A'de pro başlangıcını yapmıştı. İlk maçında rakibini rear naked choke ile bitirdi. Sean bu maçtan sonra çıktığı on iki maçı da kazandı ve King of the Cage organizasyonunda kemer sahibi olmayı başardı. Henüz yirmi üç yaşında olan Strickland'in on üç maçı vardı ve hepsini kazanmıştı. Bu karne Strickland'e U F C'nin kapılarını aralayacaktı. yirmi bin abone olmamıza az kaldı. Yaptığımız içerikleri beğeniyor ve daha fazla kişiye ulaşmamızı istiyorsanız kanala abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz.
It was not to be a boxer, wrestler, or grappler. It was to be a mixed martial artist. He'll put all of his skills on display against Bubba McDaniel. He is thirteen and oh as a professional and has been extremely impressive in stopping eight of those thirteen opponents, Joe, in the first round. Sean Tarzan Strickland, his U F C debut.
Strickland on sekiz gün kala kabul ettiği U F C'deki ilk maçında ilk roundda rakibini yerde rear naked choke ile bitirerek sağlam bir giriş yaptı.
I'll tell you what, first fight in the U F C, every fight, every time I step in this cage, I'm gonna get better. I'm gonna make this my home.
Ancak U F C'deki ikinci maçı Sean için kariyerinin en zorlu maçlarından biri olacaktı. bir doksan sekizlik Luke Barnatt'e karşı ciddi bir boy dezavantajına sahipti. Ancak karşılaşma boyunca mesafesini iyi koruyarak Barnatt'in uzun boy avantajını dengelemeyi başardı. Özellikle isabetli jebleri ve karşı yumrukları Sean'ın sıradaki rakibi Arjantinli Ponzinibbio'ydu. Ponzinibbio maçta aynı Sean gibi durmadan öne adımlıyor ve kombolarla rakibinin üzerine gidiyordu. Ponzinibbio Sean'a kendi zehrinden tattırmıştı. Maçı hakemlerin ortak kararıyla kazanmayı başardı ve Sean'ın karnesindeki sıfır artık bozulmuştu. Bu noktadan sonra Sean'ın kariyeri bir ileri bir geri şeklinde devam edecekti. Her ne kadar galibiyetler alsa da önce Kamaru Usman'a, daha sonra Zaleski Dos Santos'a mağlup olmuş ve momentumunu kaybetmişti. Sırada U F C kontratının son maçı vardı ve bu maçı ne olursa olsun kazanması lazımdı. Yoksa muhtemelen U F C'den gönderilecekti.
So afraid of losing. I'm so afraid of like, I'm so afraid of failure. I love being a U F C fighter. I will fight somebody who's ranked. I will fight somebody who's not ranked, a newcomer. I don't care. As long as I get to keep doing what I'm doing, I'll fight anybody.
Böyle kritik bir eşikte Sean rakibini ikinci roundda T K O ile bitirdi ve yeni U F C kontratını kapmıştı. Artık kafası rahattı ve bu noktadan sonra işlerin daha iyiye gitmesini bekliyordu.
And I uh, got in an accident. It wasn't my fault, but uh, I've been blacked out for a good minute. I just came to after surgery. Uh, <laughs> uh, it's gonna be a long road back, but I love fighting, you know, so uh, thanks for the support, guys.
Going into surgery off my bike, having, I started crying, not, not crying because like I wasn't crying because of pain or anything. I was crying 'cause when you're, you're hearing a surgeon saying, hey, you're in a motorcycle accident, I just seen like my, my dreams just drift away. That was one of the hardest things. Well, you can get it fixed, but you'll be out for a minimum of another two years. Like, no, I can't afford to be out for another two years.
Kazanın ardından orta siklete çıkan Sean Strickland böyle ağır bir kazadan dönebilecek en iyi şekilde dönmüş ve beş maçlık seriyle U F C kariyerindeki en uzun galibiyet serisini yakalamıştı. Bu seri ona U F C'nin orta siklette yükselen yıldızlarından biri olan Alex Pereira ile U F C iki yüz yetmiş altının ana kartında dövüşme fırsatını sundu.
Maçı ilk roundda ağır bir şekilde knockout olarak kaybetti. Ancak bu önemli değil. Strickland sekiz yıllık U F C kariyerinde ilk defa bir maç önü basın toplantısında kendine sandalye buldu ve bunu olabilecek en iyi şekilde değerlendirecekti.
I just wanna say something 'cause this is where I'm out of the camera view. This is my first press conference. You guys are a bunch of vicious bastards.
iki bin yirmi iki yılında Strickland'in bulunduğu orta sikletin şampiyonu Adesanya da gecenin ana maçında Jared Cannonier ile dövüşecekti ve tabii ki o da sahnedeydi. Strickland bir kemer maçı istiyorsa buradan bir drama çıkarmak zorundaydı.
Sean, who's the best striker on stage?
I mean, I would say me, but I mean, that man was the one that slept that man. So, you know, next to me, next to me, probably Alex. I mean, what was it like, two and oh against Izzy? Izzy, what was it, two and oh?
Did you watch the whole fight?
No, I don't watch fight.
Exactly. Do your fucking job next time.
Oh. I'm just joking. Hey, Izzy is a savage, bro.
Hey, watch out.
No doubt. Hey, hey.
I smacked you on the ass like my bitch.
Bro, no man that beats off the cartoons is gonna beat me. Calm down.
Bro, trust me. If you ever...
Calm down.
iki yüz yetmiş altı gecesinde Adesanya kemerini korurken Strickland ise söylediğim gibi ilk roundda Pereira'ya ağır bir şekilde knockout oldu. Bu knockout'ın ardından Alex Pereira Adesanya ile kemer maçına çıktı ve daha önce kickbox'la iki kere mağlup ettiği Adesanya'yı bir kez daha yenerek kemerin yeni sahibi oldu. Strickland ise Adesanya'nın eski rakibi Cannonier'e kaybetmiş ve kemerden bir anda uzaklaşmıştı. Ancak hemen bir ay sonra rakipsiz kalan Imavov karşısına çıkmayı kabul etti. Imamov'u hakemlerin ortak kararıyla yenmeyi başardı ve bu maçın üzerine bir galibiyet daha alarak mağlubiyetlerini unutturmuştu. Nisan iki bin yirmi üçte ayarlanan Adesanya Pereira rövanşında ise Adesanya U F C tarihinin en büyük sürprizlerinden birini yaparak ikinci roundda Pereira'yı nakavt etti. Pereira ise kilo kesmekte zorlandığı için bu maçın ardından bir üst siklete çıkacağını açıkladı ve sikletin önü bir anda açılmıştı. Ancak Adesanya'yı bekleyen başka bir rekabet vardı. Whittaker'ı bitiren Du Plessis Adesanya'ya meydan okudu. Sıradaki maç belliydi.
Yeah, my African brother. Yeah, my African brother. What's up?
I'm African, but I ain't no brother of yours, son.
Maç iki yüz doksan üç kartına ayarlandı. Ancak Du Plessis sakatlık yüzünden maçtan çekilmek zorunda kaldı. Bütün bunlar olurken iki yüz yetmiş altı basın toplantısı YouTube'da milyonlarca izlenmişti ve Strickland'in söyledikleri Instagram Reels'lerinden düşmüyordu. U F C iki yüz yetmiş altı basın toplantısından beri Strickland Israel Adesanya ile uğraşmaya devam ediyordu.
I am more Australian than fucking Izzy. Izzy is a Chinese man. Izzy likes sex with dudes. Nothing wrong with that, Izzy. It's personal preference. I'm sure Smo might be into it.
U F C iki yüz doksan üç kartı için Adesanya'ya bir rakip bulmak zorundaydı. Çünkü kart Adesanya'nın evinde, yani Avustralya'daydı. Ve tabii ki ana kartta Adesanya olmalıydı. Strickland o zamanlar siklette beşinci sıradaydı. Ancak bu maçın bir hikayesi vardı ve Dana White bu maçta etkileşimin kokusunu sezmişti. Strickland beşinci sırada olmasına rağmen iki yüz doksan üç kartı için Adesanya'nın rakibi olmuştu.
Look at Izzy, best kickboxer in the world, but he's a weak man. Paints his nails, jerks his dog off, swears allegiance to China.
Maçı otuz gün kala kabul eden Strickland'in Alex Pereira'yı nakavt ederek gelen Adesanya karşısında kazanacağını kimse düşünmüyordu. Zaten Adesanya bahislerde açık ara favoriydi. Adesanya toplamda iki yüz yirmi milyon dolarlık bahis oynanmıştı. Ancak Strickland'in büyük bir silahı vardı. Trash talk yaparak rakibinin kafasının içine girebilirdi.
Now he's jerking off the anime and shit. My God, like, there's no easy way through the China, man. Fucking no more painted fucking nails, no more dog collars. For fucking you guys. Let's fucking go.
Adesanya bu trash talkların birçoğuna cevap veremedi. Hatta temsil ettiği Avustralya'da bile seyirci desteğini kaybetmişti. İnsanlar Strickland'i destekliyordu.
More for you guys, and I'm gonna fucking lose some brain cells for you fucking guys. Thank you for fucking showing me all the love. Thank you.
All that. Tomorrow.
There he is, folks. The champ.
Eldiven tokuşturma yok. Mark Goddard karşılaşmanın hakemi son uyarılarını yaptı. U F C iki yüz doksan üçte ana maç başlıyor. Orta siklet şampiyonluk maçı. Sean Strickland meydan okuyan taraf, kemeri isteyen taraf ve kemerin sahibi Israel Adesanya. Başlıyoruz.
Oh! Yes! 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 Oh my God! Let's go! Sean Strickland, baby! Let's go!
Oh my God!
Oh! Right hand!
Izzy just gave a thumbs up.
Holy shit!
Holy shit.
Wow.
Holy shit. Izzy just got cracked.
Oh my Lord. Oh My Lord.
Dude.
Sean Strickland, ladies and gentlemen.
Yeah.
Sean winked, Sean winked at him.
Shit.
Sean Strickland bütün dünyayı şoka uğratarak Adesanya'yı hakem kararıyla yenmeyi başarmış ve orta siklet kemerini kazanmıştı. Tabii ki şampiyonluk, ün, para ve birçok artısıyla birlikte gelecekti. Ancak Strickland'i en çok mutlu eden artık kamera karşısında daha fazla söz fırsatı bulacak olmasıydı.
Females M M A were to separate from a male M M A, no one's gonna watch this shit. Just what it is, what it is, man. I don't fucking know what to tell you, dude. Fucking it is what it is. He could probably beat up fucking Raquel, Raquel Pennington. Like, at the fact of the matter is, like, any one of you could probably beat our co-main event in a fight. So when I start my clothing, when I start my clothing company and I open up a couple sweatshops, how do I, how do I get to the meat and potatoes of work harder, no food for you till you finish? Oh, this fucking shit. I, I've never smacked a woman, but you're about to call me fucking.
Clown over here. And you over there rooting for this guy, dude. Guy's a f***ing clown. He ain't a fucking man.
A rich clown, baby.
You, are you, are you gay? Are, no, are, are, are you, let me know, are you gay?
Have you had the chance to interact with a more diverse crowd?
You are the definition of weakness. Everything that is wrong with the world is because of fucking you.
Artık Sean Strickland'in dövüşlerinden çok yaptığı açıklamalar konuşuluyordu. Ancak Sean tabii ki bir dövüşçü, hatta şampiyondu ve kemerini koruması lazımdı. Rakibi Adesanya maçından çekilen Dricus Du Plessis oldu. İkisi de Adesanya'yı sevmiyordu ve düşmanımın düşmanı dostumdur mantığıyla aralarında bir sorun yoktu. Ta ki ikili arasında maçtan aylar önce düzenlenen basın toplantısına kadar.
Why are you so angry? Bro, you think your dad beat the shit out of you? You, you, <laughs> you your dad doesn't have shit on me. I'm gonna show you what it's like to beat you.
Dricus.
All, every childhood memory you have is gonna come back. And he beats the shit out of you.
I will take your fucking soul. You understand me, you fucking pussy?
I got a nerve. I see I hit a nerve there.
Yeah, you fucking did hit a nerve, you fucking bitch. Go ice your...
Du Plessis resmen Strickland'in damarına basmıştı. Bu basın toplantısından bir gün sonra gerçekleşen U F C iki yüz doksan altı kartında bir olay daha çıktı. Dostça geçen eşleşme bir anda bir husumete dönmüştü.
Oh, and then,
Oh, oh my goodness.
Wow.
oh, wow.
Out of nowhere. That's, that's kinda crazy.
Well, he told him he,
Her ne kadar maçtan önce ikili buluşup aralarındaki sorunu çözse de kafesin içinde ölümüne bir maç bizi bekliyordu. Tartışmalı bir hakem kararıyla Strickland kemeri Du Plessis'e bırakmıştı. Sean kemere sadece yüz otuz üç gün boyunca sahip olabilmişti. Ancak Sean için gerçekten bu önemli değil. Şampiyon olduktan sonra bile hala eski Toyota aracına binip eski evinde oturuyordu. Sean sadece kafasındaki şeytanlardan kurtulmak ve çocukluk anılarını unutmak için dövüşüyordu. Dövüşerek hayatını idame ettirebilmek Sean için zaten yeterliyken artık çok daha fazlasına sahipti ve gerisi onun için çok önemli değildi. Sean zaten çoktan hikayesini bitirmişti.
You guys know me, I don't give a fuck about that belt. I just wanna make motherfuckers bleed. And Dricus is the next one who's gonna fucking bleed. You can take this belt and you can give it to anybody in the fucking stands. I don't give a fuck. I don't care about this belt.